Müslümanlar da farklı projeler ile Orta Doğu'da durduruldular. Örneğin Suriye'de Müslümanların ne işi vardı? Müslümanlar Suriye'de sekiz yıldır ne yaptılar? Kan dökmekten, gözyaşı akıtmaktan başka ne iş görüldü? Irak'ta ne iş görüldü? Bahreyn'de ne yapıldı? Yemen'de ne yapıldı? Bunlar üst üste konulduğunda evet, İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne kadar emperyalizm ve Siyonizm peyderpey İslam coğrafyasını işgal etmiştir. Öyleyse gelinen bu süreçte ortaya çıkmaktadır ki Müslümanlar suni gündemlerle oyalandırılmakta ve işgal devam ettirilmektedir. Amerika'nın da masasında oturduğu bir arabuluculuk sistemi asla Kudüs sorununu yani işgali önleyemeyecektir. Ve gelinen bu noktada şu ortaya çıkmıştır ki emperyalizm ve Siyonizm masadaki bir diplomasiden değil güçten anlamaktadır. Öyleyse bizim duamız da şudur: Allah direniş eksenine güç ve kuvvet versin.
Evet.
Çünkü bu projenin durdurulmasının tek yolu da budur. Güçten geçmektedir. Ve bir duamız da şudur: Müslümanlar bir an önce kendi gündemlerine dönsünler. Müslümanlar bir an önce gündemlerine dönerlerse İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne kadar devam eden işgalin tablosunu göreceklerdir. Bağımsızlıklarının nasıl ellerinden alındığını göreceklerdir. Evet, Kudüs Filistin'de bir toprak parçası değildir, bir semboldür. Ya kurtuluşumuz Kudüs'ten geçecektir, ya topyekün esaretimiz Kudüs olacaktır.
Evet hocam.
Allah özgürlüğümüzü nasip eylesin inşallah.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.